Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Naci Yasar. Bugün sizinle bir dizi konuşacağız. Hangi dizi? Daha başlamayan bir dizi. 13 Ocak Salı günü ATV'de başlayacak olan bir dizi. A.B.İ, yani dizimizin adı Aile Bir İmtihandır dizisi. Bu yüzden bu diziyi konuşacağız ve hakkında neler düşüncelerimizi konuşacağız. Birinci fragman, daha doğrusu tanıtım oldu. İkinci tanıtım da oldu ve ilk bölümüyle, yani ne zaman başlayacağı fragmanı da oldu. Üçünü de izleyeceğiz ve bakacağız ne olacak.
Ben kimsenin kızı olarak büyümedim. Anne yok, baba yok. Ablam için de birinin ayakta durması gerekiyordu. Hayat bana böyle adaletsiz davranınca ben de avukat oldum.
Burada şunu çıkarıyoruz. Fragmanların devamına baktığımız zaman zaten şu oluyor. Hani bir yakınınızı kaybedersiniz, ondan sonra dersiniz ki doktor olacağım. Bir savunma olur, dersiniz ki ben artık avukat olacağım. Öyle bir durum var sanki ve annesiz babasız da yaşadım durumu vardı kız açısından. Ona bakalım.
Bu hayat denilen arkadaş, sen planlarını yaparken senin hikayeni çoktan yazmış oluyor. Benim hikayemde seninkinin aksine kocaman, kalabalık, kudretli bir aile vardı.
Vardı derken şimdi neredeler?
Oradalar. Ama ben hep karşı kıyıdayım.
Aslında burada zaten ben çok varlıklıyım, büyük bir ailedenim ama ben bu taraftayım sözü vardır ya. Burada Kenan İmirzalıoğlu onu söylüyor. Yani onlar o kıyıda kaldı. Artık ne demek istiyorsa, gücü mü sevdiler, parayı mı sevdiler, neyi sevdilerse onu demek istiyor.
İnsan doğarken nasıl da seçemiyor bazı şeyleri, değil mi?
Zaten en çok da o seçemediklerimiz yüzünden kalmıyor muyuz imtihanda?
Çok güzel diyaloglar var. Yani hayatı anlatmaya çalışıyorlar ama hem iyi hem kötü hem de keşkelerle.
Sorular ya en zayıf yerimizden geliyor ya da en güçlü sandığımız yerden.
Bazı yaralar var ki
Bir şey vardır, herkes ağlar. Yani duygusaldır. Ama bir erkeğin ağlaması her zaman bir neden durumuna bakar. Bakın, şunu çok duymuşsunuzdur, herkes ağlar vesaire ama erkekler de ağlar. Ama falan. Çünkü erkek kendini ağlarken görmek istemez. Çünkü güçlüdür, güçlüyüm derdir. Hani bir konuşma vardır ya, evin direği benim diye. O duruma çok bakar. Erkekte öyle bir durum vardır. Onun için burada da Kenan İmirzalıoğlu kendini ağlamamak için duygusallığı var ama ağlamamak için kendini zor tutuyor ve çok hançerlenmiş.
ne açabiliyorsun ne de dikebiliyorsun.
Aile gibi mi?
Aile gibi.
Abi yakında atv'de.
Ve şimdi tekrardan ikinci tanıtıma gidiyoruz. İkinci tanıtımda bakalım neler olacak. İlk önce güzel bir ev, bahçesine giriş, güzel manzaralı. Yani kendi alanında yaşayan bir insan diye düşünüyorum.
Yoksa sen dönmeyeceğim diye mi korkuyorsun?
Burada kendisini doktor olarak tanıtıyor düşünüyorum.
Yoksa
Çünkü haberlerde öyle vardı. İşte doktor, doktor, doktor. Ama şurada unutmayalım. Belki ailesinin ona verdiği o yük biraz da savunma gücü var. Yani bir kavga. Çünkü bir doktorun evinde kum torbası bulmak çok zordur diye düşünüyorum. Ama burada kum torbası var
sen dönmeyeceğim diye mi korkuyorsun? 43 saat sonra buradayım. İhtiyar.
ve söz veriyor. Söz verdiği şey çok sevimli bir köpeği oldu ve ona söz veriyor. Onun için sahip olduğu her şey çok önemli.
Olur da gecikirsem sen mevzuyu biliyorsun.
Yasaları
Burada biriyle telefonla konuşurken telefonun karşısında her şeyi bilen sanki bir kişi var.
okul, adaleti insanlar öğretiyor diyebilirim. Çık! Çekil!
Aç yolu.
Doğan'a da oda açtırdınız.
Çık! Çekil!
Aç yolu.
Doğan'a da oda açtırdınız mı otelde? İçlerine bile sığdıramadılar demesin el alem.
Ben onun oğluyum. Ama o benim babam değil.
Orada şöyle bir durum var.
Bile sığdıramadılar demesin el alem.
Ben onun oğluyum. Ama o benim babam.
Bütün ev halkı orada, yani Kenan İmirzalıoğlu'nun bir yakını orada. Öyle düşünüyorum. Ve bu söz, ben onun oğluyum ama o benim babam değil. Bir reddetme konusu var ve sanırım burada babası gibi bir şey veya çok yakını. Ama işte İstanbul'a geldi diyor. Gelmezsem olacakları sen biliyorsun diyor. Ve İstanbul'a indiğinde bir amca, bir abi her neyse elini uzatıyor. Buyur elimi öp diye. Yani bir hani biz büyüğüz, elimizi öpeceksin, bizim dediğimiz olur durumlar var ya. O durumlar bu ailede çok var.
Beyler beyler sakin.
Sen kimsin?
Dediğim gibi Kenan İmirzalıoğlu da dövüşme teknikleri de var diye düşünüyorum.
Doktor Doğan Hancıoğlu.
Birbirinden habersiz işte davetler, buluşmalar, tesadüfler.
Aslı şerefsiz. Tahir Hancıoğlu.
Hancıoğlu yarın avukatını seçiyormuş. Çağla inat ediyor. Ne yapacaksan yapacaksın, onu ikna edeceksin.
Hancıoğlu
Hasta dediğimiz ablası sanırım.
Holding avukatı.
Yani rahatsız olduğunu düşünüyorum. Çünkü şuna baktığımız zaman bu duruma sanki göremiyor.
İnat ediyor. Ne yapacaksan yapacaksın, onu ikna
Bir sorun var gibi.
edeceksin.
Hancıoğlu Holding avukatı Çağla Öncü.
Bu iş benim için hayat.
Ama şuraya baktığımızda sorun görüyoruz, buraya baktığımızda görmüyoruz gibi.
Onu ikna edeceksin.
O kafa karıştırabiliyor.
Hancıoğlu Holding avukatı Çağla Öncü.
Bu iş benim için hayat memat meselesi. Ne diyorsun Çağla kızı? Var mısın?
Affedersiniz.
Siz?
Abi yakında ATV'de.
Ve şimdi de son bölüm, yani ilk bölümüyle tanıtımına geldik. Bakalım.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan dünyada.
Kenan İmirzalıoğlu'nun sesini bazı yerlerde duymuşuzdur. İşte Ezel'de veya diğer dizilerinde veya filmlerde. Ama bir fragmana böyle giriş yapılması, bölümün böyle tanıtılması çok güzel. Yani Kenan İmirzalıoğlu'nu sevenler onun ilk bölümünde şarkı söyleyeceğini çok sevinecek.
Gülemedim.
Bu çok kısa bir sürede olsa.
Yalan dünyada. Pardon.
Pardon.
Hayatım 17 yaşındayken değişmişti.
Senin Doğan diye bir oğlun yok artık.
Sizin gibi vicdansız olacağına benim gibi köksüz olsun Melek. Ne oluyoruz hayırdır? Söyle patronuna yanlış adamın yolunu kes. Ne oluyoruz hayırdır? Söyle
Bakın burada abisi, amcası dediği kişinin tutuyorlar. O da hani o içindeki, ama şu da var, abisi veya amcası olan kişi onun bir aileden biri olduğunu görüyor. Ve burada şu konuşma geçebilir. Bak sen de bizdensin.
patronuna yanlış adamın yolunu kestiniz.
Behram denilen adamdan uzak duracaksın.
Ben Behram. Babayın taze ortağı.
Senin bu Hancıoğlu'yla ne davan var bana açık açık anlat.
Bu kişi de sanırım biraz rolü şakacı olacak ama bir sorun olacak. Yani daha demin dediği gibi işte taze ortam gibi biraz mizahi durumlar olacak gibi.
Gözün kulağım ol. Hancıoğlu'nda bir kuş uçsa kanadını biz tutarız.
Babamın tahtına oturana kadar bekleyeceksin.
Yakında bu ailenin reisi ben olmayacak mıyım?
Senin gibi ahmak herife
Yakında bu ailenin reisi ben olmayacak.
Burada baktığımız zaman
Tahtına oturana kadar bekleyeceksin.
beyaz takım elbise.
Yakında bu ailenin reisi ben
Burada da takım elbiseli.
olmayacak mıyım?
Senin gibi ahmak herife aile reisliği emanet edilir mi?
Sonunda sen ya da ben hapse gireceğiz mi?
Baktığımız zaman burada kendi babasını mı, abisini mi, yakınını mı ne vuracak gibi görünüyor. Bu farklı da olabilir. Yani sesi burada duyduğumuz şey farklı da olabilir. Çünkü kız odadan çıkar,
Sen bir
elleri kanlı.
güzel meleksin. Her gönülde çiçek.
Belki de hiç kimse gitmez, sen dönersin.
İşte burada bir mesaj yine var. Hani evet sen ikinci bir hayatı seçtin ama unutma. Kürkçünün dönüp döneceği yer neresi? Yine kendi yeri gibi bir durum konuşması var. Diziyi nasıl bulduk? Dizi çok güzel. Kenan İmirzalıoğlu güzel bir diziyle gelmiş. Dizide aslında her şey var. Yani işte kavgacı göreceğiz. Ondan sonra doktor, bir soru işareti. Dizi inşallah her hafta soru işaretiyle biter ve heyecanlı biter. Reytingleri bol olsun diyorum. Bu dizi hakkında reaksiyonumuzu verdik, konuşmalarımızı verdik. İnşallah dizi çok iyi olur ve inşallah bol bir şey olur. Analizimizi yaptık, reaksiyonumuzu verdik, izledik. Yorumlar sizde. Yorumlara yazın. Siz bu diziyi nasıl buldunuz?
Doğan.
Abi ilk bölümüyle 13 Ocak Salı akşamı.